Değerli mükellefler, şimdi sizlere KOSGEB'ten destek aldığınızda kaydınızı nasıl atacağınızı göstereceğiz. Öncelikli olarak sisteme login oluyoruz. Arkasından muhasebe bilgileri gelir ekleye tıklıyoruz. KOSGEB'ten desteği aldığımız tarihi deftere kayıt tarihi olarak girelim. Belge tarihimiz de aynı tarih olacak. Belge türü alanımızda diğer belge türüyle işlemi tamamlayacağız. Bu alanları boş bırakabiliriz. Satış türü olarak diğer satış türü, gelir kayıt türü diğer hasılat, gelir kayıt alt türü olarak ise KOSGEB desteklerini seçeceğiz. Belgedeki kalemleri tek tek gireceğimi hayır diyerek ilgili alanları daraltabiliyoruz. Açıklamamızı buraya girelim. KOBİ Gelişim Destek Programı'ndan 10.000 TL aldığımızı varsayalım. Açıklamamızı girdik. KDV oranı olarak KDV'siz işlemi seçelim. Tutarımızı da girelim. Evet. Satırımızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi satır başarılı bir şekilde eklendi. Kaydet diyerek ilgili gelir kaydımızı başarılı bir şekilde oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz bu gelirin gelir listelede yer aldığını görelim. Evet, görüyoruz. Arkasından defterimizde ilgili gelirimizin yer aldığını kontrol edelim. Başlangıç ve bitiş tarihlerimizi girelim. 9 Mart tarihli bir kayıt idi. Bitiş tarihi de aynı. Sadece gelir kısmını oluşturalım. Gördüğünüz gibi KOBİ Gelişim Destek Programı'nın 10.000 TL'lik desteği defterimizde de işlenmiş oldu. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dileriz.